Herhangi birisiyle e, bir sözleşme yaparak alacak verecek ilişkisi içerisine girebildiğiniz gibi alım satımdan, mal alışverişinden ya da borç para verme olayından dolayı e, aranızda sözlü ya da yazılı bir akit kurduğunuz kişiler size gününde borçlarını gününde ödemedikleri takdirde elinizde olan belgelerle birlikte icra müdürlüğüne başvuru ile ilgilisine ödeme emri gönderilmesini talep edebilirsiniz. İcra müdürü elinizdeki belgeye göre takip yollarını kendisi size söyleyecektir. Bu takip yollarından en sık karşımıza çıkanı adi takip yoludur. Adi takip yolunda elinizdeki belgenin kambiyo vasıflarını taşımaması sebebiyle ya da ilam olmaması sebebiyle borçluya gönderdiğiniz adi yazılı belgeye istinaden bir ödeme emri olarak karşımıza çıkar. Bu belgeye karşı borçlu yan şayet borcunun olmadığını, ödendiğini düşünüyor ise yedi gün içinde itirazla takibin durmasını sağlayabilir. Takip durduğu takdirde alacaklı yan olarak yapacağınız işlem itirazın iptal davası olacaktır. İtirazın iptal davasını genel mahkemelerde borçluya karşı alacak talebiyle açtığınız bir dava yoludur. Davayı açarken de e, nispi harçlar dediğimiz harçları mahkeme veznesine yatırmanız gerekmektedir.